Merhaba Bianka.
Selam. Bianka'nın evine geldik. Evet, oyuncaklar için banyo hazırlamayı düşünüyorum. Sen de gelir misin Bianka? Bak, banyoya benzemiş mi? Hadi su koyalım. İşte oluyor. Şimdi de biraz köpük ekleyelim. Guluk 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 guluk. <laughs> Karıştıralım. İşte böyle. Hadi köpük yapmaya hazırız. Harika oldu. Hadi baloncuk yapalım mı? Hı? Ne dersin? Oo, kocaman. <laughs> İşte yeni oyuncaklarımız geldi. Bu da kimmiş? Hı? Kuzucuk. Bu da inek. Kurbağa ve domuzcuk. Oo, ördek. <laughs> Şimdi hepsini yıkayalım da temizlensinler. Hadi Bianka. İşte böyle. Ördek hangi renkmiş? Hı?
Sarı.
Evet doğru, sarı. Peki domuzcuk? Pembe. Peki kurbağa?
Yeşil.
Evet doğru, yeşil. Mavi kuzucuk. <laughs> Evet, hadi hepsini havluyla kurulayalım. Sonra da hepsinin karnını doyuralım. Hı, ne dersin?
Yok yok, kuzucuk daha yıkanmamış mı? Peki ördek? <laughs> Kurbağa, vrak vrak, vrak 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 vrak. Bence Bianka tüm oyuncakları kurulamak yerine ıslatmak istiyor. <laughs> Şimdi oyuncakları havlunun üstünde bırakalım. Ve seninle buzdolabında yiyecek bir şeyler var mı? Bakmaya gidelim. Olur mu? Hadi gidelim. Buzdolabında neler bulduk? Çilek. Tatlı mı tatlı kavun. Ve ananas. Hadi hepsini keselim.
Bana da çilek ver. Bana da, bana da. Vak vak vak. Ay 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 ay. Bana da ananas verir misin Bianka? <laughs> Teşekkürler.
Anneye de ver. Ördek için ne varmış?
Vak vak vak. Teşekkürler. Mü. Me, me. Bianka yeni arkadaşlarının karnını doyurdu. <laughs>
Hem de kendi de çok doymuş. Değil mi Bianka? <laughs> Oo, vay be.
Biz geciktik mi yoksa? Hehe.
Bu da kim? At mı? Aa, ve tavuk. Gıt gıt gıdak. Bir dahakine onları da yıkayalım. <laughs> Peki sen oyuncaklarını beslemeyi ve onları yıkamayı seviyor musun? Hı? Yine görüşmek üzere. Güle güle. Güle güle.